Tarihin akışını değiştiren, altı yüz yıl sürecek bir imparatorluğun ilk tohumlarını atan bir lider. O sadece bir bey değil, bir cihan devletinin kurucusuydu. Peki, babasından miras aldığı küçücük bir uç beyliğini dünya siyasetine yön veren bir güce dönüştüren Osman Gazi kimdi? Önemi neydi ve bu büyük vizyonu gerçekleştirmek için neler yaptı? İşte karşınızda Osmanlı Devleti'nin mimarı Osman Bey. Osman Gazi, bin iki yüz yetmiş dokuz yılında o zamanlar Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlı bir uç beyliği olan Söğüt'te doğdu. Babası Kayı boyunun reisi Ertuğrul Gazi, annesi ise Halime Hatun'dur. bin dokuz yüz seksen bir yılında henüz yirmi üç yaşındayken babasının vefatıyla obanın başına geçti. Osman Gazi sadece güçlü bir komutan değildi. Tarihi kaynaklar onu dürüst, adalet sahibi, cömert ve son derece tedbirli bir lider olarak tanımlar. Özellikle fakirlere karşı büyük bir şefkati vardı. Azimli ve iradeli yapısı, ileride kuracağı devletin temel ahlaki değerlerini belirleyecekti. Osman Gazi'nin en büyük önemi bir devlet kurucu olmasıdır. Kendisi sultan unvanını kullanmasa da attığı adımlarla bu küçük beyliği tarih sahnesine taşımıştır. bin iki yüz otuz dokuz yılı Osmanlı Devleti'nin resmi kuruluş yılı olarak kabul edilir. Osman Bey bu tarihte Uç Beyliği statüsünden çıkarak bağımsızlığını ilan etti. Tarihçi Halil İnalcık'a göre Osmanlı'nın tam bağımsızlığını elde etmesi ise bin üç yüz iki yılında Bizans'a karşı kazanılan Koyunhisar Muharebesi ile kesinleşmiştir. Osman Gazi, Gaza idealini benimseyerek tüm gücünü Bizans sınırlarına yöneltmiştir. Bu strateji hem Gaza ruhuyla Türkmenleri çevresinde toplamasına hem de fethettiği yerlerdeki ganimetlerle beyliğini güçlendirmesine olanak sağlamıştır. Babasından devraldığı yaklaşık dört bin sekiz yüz kilometre karelik toprağı vefat ettiğinde oğlu Orhan Gazi'ye yaklaşık on altı bin kilometre kare olarak devretmiştir. Bu onun kısa süredeki muazzam başarısını gösterir. Osman Gazi dönemi Bizans tekfurlarına karşı kazanılan zaferler ve devletin idari temellerinin atılmasıyla doludur. Özellikle Karacahisar'ın fethi onun için bir dönüm noktası oldu. Fetihten sonra burada kendi adına hutbe okutarak bağımsızlık yönündeki ilk önemli adımı attı. bin iki yüz doksan dokuzdaki Bilecik ve Yarhisar'ın fethiyle demir madenleri Osmanlı'nın eline geçti ve ilk silah üretimi başladı. Ayrıca bu dönemde Yenişehir fethedilerek beyliğin önemli merkezlerinden biri haline geldi. Koyunhisar Savaşı ise Bizans İmparatorluk ordusuyla yapılan ilk büyük savaştı. Kazanılan bu zafer Osmanlı'nın artık sadece bir yerel güç olmadığını kanıtladı. Hayatının sonlarında Marmara bölgesinin en önemli şehirlerinden biri olan Bursa'yı kuşattı. Hastalığı nedeniyle kuşatmanın sonucunu göremedi ancak fetih, vasiyeti üzerine oğlu Orhan Gazi tarafından bin üç yüz yirmi altı yılında gerçekleştirildi. Askeri başarıların yanında idari ve kurumsal yenilikler de yaptı.
İlk kez kadı yani yargıç atamaları yapıldı. İlk Osmanlı kadısı Dursun Fakih oldu. Bu hukukun devlet otoritesi altına girmesi demekti. Söğüt'te ilk Osmanlı parası yani akçe bastırıldı. Bu bir devletin bağımsızlığının en önemli simgesidir. Bac vergisi adı verilen ilk ticari vergi uygulanmaya başlandı. Fethedilen toprakları Türkmen geleneklerine uygun olarak yakın akraba ve silah arkadaşlarına dirlik olarak dağıtarak devletine sadık bir yönetim kadrosu oluşturdu. Osman Gazi bin üç yüz yirmi dört yılında vefat ettiğinde ardında altı asır boyunca üç kıtada hüküm sürecek bir devletin sağlam temellerini bıraktı. Rivayete göre kişisel mirası yalnızca bir at, bir kılıç, bir çizme ve bir çadırdan ibaretti. Malı değil, davası için yaşayan bir liderdi. Oğlu Orhan Gazi'ye bıraktığı en büyük miras ise kurumsal yapısı oturmaya başlamış, adaletli bir yönetim anlayışına sahip, gaza ruhuyla beslenmiş güçlü bir beylikti. Bugün Bursa Tophane'de metfun bulunan Osman Gazi sadece bir kurucu değil, aynı zamanda gelecek nesillere adalet ve cömertliği miras bırakan büyük bir vizyonerdir. Peki sizce Osman Gazi'nin hangi özelliği Osmanlı'nın yüzyıllarca ayakta kalmasını sağladı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.